Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Ee, bu sefer yanımda arkadaşım var. İsmi Dilan. Dilan, kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba, benim adım Dilan. Soyadım Bulut. Boyum bir altmış. Yok, bir elli, bir elli beş işte. Heh, hadi oyuna başlayalım. Başlayalım işte.
Arkadaşlar Dilan pek detaya girmedi, on bir yaşında. Yani on birinden gün alıyor.
Yaşımı söyle. Evet, yaşımı söylemedim, unuttum.
Şimdi en yüksek puanı alan kazanır yarışması.
Sen buna çok mu oyun yükledin? Kasılıyor bu.
Hayır yani daha fazla oyun yüklemedim. Yani buna göre az.
Çok az bence. Ay bence çok çünkü e, bak kasılıyor.
Hayır yani kasılmasının sebebi internetin az olması.
Bak. <laughs> Bir tane anahtar kullandım.
Sorun yok. Ben zaten anahtar delisiyim.
Öldüm.
Arkadaşlar bu oyunda e, ko- en çok koşan kazanır e, yapacağız.
Ben yüz kaç altın topladım? yüz altın topladım.
Ben yani yüzden fazla toplarsam kazanıyorum. Arkadaşlar e, Dilan benim konuğum, bugün yanıma geldi. Konuşacaktık biraz daha. Daha sonra da aklıma e, kanalım olduğunu gel- geldi. Daha sonra video çekmek istedik Dilan'la. Öyle öyle çekmeye başladık.
Subay Yusuf'un hayatını anlatayım mı?
Arkadaşlar e, şey arkadaşım Dilan Subway Surf'ın hayatını anlatmak istiyor. Anlatabilirsin Dilan.
Oyna. Şimdi bir tane e, bir tane şey varmış. Bu normal Subay Yusuf normalde hep resim çizermiş duvarlara. Sonra bir tane polis onu yakalamış. Polis onu yakaladıktan sonra da babası e, trenlerin altına girmiş ve ölmüş. Sonra da babası şey olmasın diye, anısı kalsın diye böyle bir oyun yapmış.
Ve arkadaşlar babası halen daha yaşıyor. Güncellemeleri de bayağı yapıyor. İlk başa çocuğunu koymuş. O yüzden de e, ilk baştaki çocuk çocuğun gerçek hayatı bu. Yani gerçek hayatta olmasa da olmasa bile e, çocuğunu yaşatıyor.
Açayım mı ben?
Evet, olur. Yeni bir arkadaşım geldi.
Ve ben kazandım. Artık ölsem iyi olur. Hoş geldin Muhammed Yiğit.
Duk.
Arkadaşlar e, arkadaşım Muhammed Yiğit de geldi. Kendini tanıtmak ister misin? İstemiyor.
Söyleyemedim.
<laughs> Dili tutuldu. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra Muhammed Yiğit'te. Ben iki yüz elli altı yaptım. Dilan'ı geçtim. Sıra Muhammed Yiğit'te.
Bana ver, bana ver. Yaşasın. Ne yapıyorsun? Heh. Yok. Basmadı, bana ver.
Arkadaşlar ilk başta <laughs> öldü. Bu, bundan ben kazandım.
Basmadı. Yalancı. Yalancı basmadı.
Bu turda ben kazandım. Şimdi diğer tura geçelim. Dilancım başla. Dilan da ilk başta öldü.
Kaç?
Basmıyor ama. Basmıyor.
Basmıyor, kasılıyor. Bir tane oyun sil bence.
Arkadaşlar ben bir tane oyunu silip geliyorum. Arkadaşlar bir tane oyunu silip geldim. Yarışma devam ediyor.
Bir asır sürdü.
Nur ablayla sen hiç parka gittin mi?
Sizin konuşmanızdan açamadım. Ha?
Nur ablayla hiç parka gittin mi?
Oho çok gittik. Arkadaşlar e, bu arada soru cevaplar da yapacağız burada.
Hadi şimdi de.
İlk önce Dilan bana sorsun. Evet Dilan.
Hmm.
Zor.
Zor sorusu.
Ben seninle <laughs> hiçbir şey bilmiyorum ki.
Şimdi ben size İngilizce bir şey sorayım.
Ya evet.
İsminiz neydi İng? Alın size İng soru.
Şevval Demir.
<laughs> Ne kadar da güzel bir İng soruydu.
Evet Dilan, şimdi sen bana soruyorsun. Arkadaşlar e, oyunu oynayan kimse ona soru cevap yapılıyor. Yani kafandan bir şey at Dilan.
Hmm, çok güzel bir soru buldum şimdi.
Hiç birisine sevmeyip yüzüne güldüğün oldu mu?
Evet.
Sonra arkasından bir şeyler söyledin mi?
Hayır. Yani.
E, kendi içinde söylemiş olabilirsin.
Aynen. O oldu. Muhammed Yiğit.
Tamam, ben söyleyeyim. Bir şey söylüyorum. Hazır mısınız?
Bitti, <laughs> söyleyemezsin.
Bir şey söylüyorum. Hazır mısınız?
So- söylesin.
Bir şey.
Hazırım.
Bir şey söyledim şimdi.
Muhammed Yiğit'ciğim sıra sende şimdi. Dilan'la ben soru cevap yapıyorum.
Yaşasın. Çok güzel. Hadi soru sorun.
Alma Metin dökme, tamam.
Tamam tamam.
Hiç sevdiğim bir neyse hiç sev...
Şevval, arkadaşlar uğraş.
Tamam. Hiç sev... sevdiğin kişiyi hiç sevmiyorum diye laf atıp durdun mu?
Yok.
Nereden çıkarttın?
Emin misin?
Yüzde bin eminim.
Peki Dilan sıra sende. Aa, soramazsın.
Ben senin lagını...
Ben sorun.
Tamam.
Arkadaşlar oyun o kadar kasıyor ki. Ben proyum bu oyunda ama noob oluyorum vallahi gerçekten.
Evet bakın zıplamıyorum.
Şimdi Dilancım, ilk, ilk tanıdığın ve onu çok sevdiğin arkadaşın.
Evet. Defne Su.
Defne Su.
İkinci o kaç tane sayayım?
Bir tane olur. Muhammed Yiğit sen sor şimdi.
Hı, bir tane Defne Su.
Soru. Geliyor. Mük soru geliyor. Mük.
Evet.
Kaç yaşından beri birisini görüp onu sevdin? Söyle.
Ben <laughs> çok sıcakkanlıyım. O yüzden herkesi severim ben.
Güzel cevap.
Nice cevap.
Mesela durun. Sen dedin ya şey e, birisini gösterdim. Bak Nur abla bana güler yüz göstermişti kafede tanıştığımızda. Ben de ona güler yüz gösterdim yani.
Yanlışlıkla parayla ödül alıyordu.
Kim?
Gördüm. Tıklıyordum.
Hayır. Kim? Dur şuna bas, ödülü alalım.
Ödülü alalım. Anladım.
Kim? Kim bana güler yüz gösterirse ben de ona güler yüz gösteririm.
Anlamadım.
Arkadaşlar e, Dilan
Gösterdim.
Ben sana göstermem.
Dilan söyledi. E, kim bana güler yüzlü olursa ben de ona güler yüzlülük göstereyim diye. diye. Bence bu da güzel bir cevap. Şimdi ikiniz bana soru cevap yapıyorsunuz.
Tamam. Fake bir cevap atayım mı?
Evet.
Hiç troll bir video izledin mi?
Evet.
Hiç ben de soracağım. Hiç şeyden e, YouTube'dan laf sokmalara bakıp birisine laf soktun mu?
Evet.
Herkes öyle yapar ya. Alışkanlık oluyor.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta en sevmediğim arkadaşıma laf soktum.
Bence bunu yayınlama sen, boş ver.
E, durduramazsın artık kaydı.
Aynen.
Hayır ya <laughs> dur dur. Herkes seninle dalga geçer.
Durdur, durdur, durduramazsın.
Hayır yani YouTube'da laf sokmalara bakarım ve onları da ablalar, ablalarımla birlikte paylaşırım o kadar. Ama arkadaşlarıma söylemem hiç. Aile arasında konuşuruz öyle.
Bak ona Havva abla.
Evet o.
Şöyle mi yani? Aklını başından alırım. Pek bu hiç havalı olmuyor çünkü eskidi bu laf.
Dur dur ben sana bir tane daha soru sorabilir miyim?
Evet. Sor.
En sevmediğin ablanı söyle.
Şeyma.
Benim en sevdiğim ve o sevmiyor. İkinci.
Ben sorayım.
İkinci Nisan.
Ben söyleyeceğim şimdi.
Nisa. Üçüncü.
Bu kadar yeter bence. Muhammed Yiğit'in sormasına izin ver.
iki artı iki kaç eder?
İki.
Hileli soru. Hileli soru. Ona göre ver.
Beş.
Yo. <laughs> Anladın ama cevap yirmi iki idi.
Aa!
Yeni öğrendin. Yani dünyayı yeni öğrenen kız herkesi şok etti gibi bir şey oldu.
Ya diğer bir yoldan iki artı iki beş oluyor da ben onu soruyorsun sandım.
On. Dört oluyor, iki altı iki.
Senin ben okudum.
Ha, evet.
Hayır, başka bir yoldan beş oluyor. Ama neyse. Seninle kavga etmeyeceğim.
Hadi.
Evet Diliş. <laughs> Diloş.
Ben mi sorayım?
Evet, tükendi mi soruların?
Hayır.
Nesli tükendi sorularım bence.
En sevdiğin ablan, en sevdiğin. İki tane söyleyeceğim.
Tamam, Fatima ve Havva.
Fatma hangisiydi? Ha, ben aynı yaşta olan.
Az önce gördün ya. Evet.
Ne bileyim, o kadar çok var ki.
Ne bileyim o kadar çok.
Fatma ve
Fatima ve Havva.
Havva. Nur ablayı sevmiyor mu?
Ya seviyorum onu da orta seviyorum ama iki tane dediğin için ben de iki tanesini dedim.
O da. Tamam.
En şimdi ben soracağım.
Şeyma ablayı hiç sevmiyorsun.
Evet.
Onu ona söyleyeceğim. Şaka yaptım, söylemeyeceğim.
Şimdi sıra bende. En sevdiğin oyun Subway Surf mü Roblox mu?
Roblox.
Ve öldü. Direkt sorduğum an öldü. Küstü Subway Surf ona.
Sıra Mehmet Yiğit'te. Şimdi hadi soralım.
Az zorun zorun zorun. Zor sormayın ama. Kolay olsun böyle.
Tamam.
Basit, easy. Şimdi hemen öleyim de. Tamam, bunu duyman gerekmiyordu.
<laughs> Tamam. İlk kanalını açtığında hangi duyguları hissettin?
Kanal mı? Kanal mı açtı?
Evet.
Zengin olacağım oğlum, ben de YouTuber olacağım, yaşasın yaşasın oğlum, parayı kıracağım ben dedim. Evet, şimdi de şimdi de bir, bir lira bir liraya zor zor buluyoruz resmen ya.
Ee, birazcık değişik. Aynen. Evet Dilan, sen sor. Soruları tükendi.
Allah, hayır. Neslim tükendi benim.
Sormayacağım.
Öleceğim. Ah, ölmedim.
Dilan sormak istemiyormuş.
Çok güzel bir. Sen de sıra yine o zaman.
Evet, şimdi soruyorum.
Mükemmel bir zek be, yani beyin. Sende olduğunu zar zor bile anlayamadan yani şey yaptım.
Ablanı seviyor musun yoksa sevmiyor musun?
Seviyorum. Çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Çok takıldım ben bu arada.
<laughs> Ee, şey bir tane çukur çukurda olsaydın, yani çukura annen ve baban düşseydi sadece bir kişi seçme hakkın ol- olurdu.
<laughs> Seviyorum işte çok.
Anneni mi seçerdin babanı mı?
Tarafsız oluyorum ben burada. Yoluma bakardım.
İkisini de seçmezdim de.
Yoluma bakardım ben, lollipopumu yalardım.
Yoluna bakardım.
Öldüm <laughs> bu arada.
Tamam.
Ben babamı ve yok ikisini de kurtarırdım. Niye bir tane?
Bir tanesini.
Sen bir tanesini tek kurtarabilirsin.
Hayır, niye bir tanesini tek kurtarabilirim ki?
Aa, Dilan'cığım.
O yüzden ikisini de kurtarmaz.
Arkadaşlar e, şimdi soruyorum Dilan'a sorumu.
Annemi kurtarırdım.
Ay, tamam.
Sakın babama söyleme, o da gülme.
Tamam.
<laughs>
E, şimdi so- söylüyorum.
Anneme söyleme, tamam mı?
Hmm. E, bir milyona bir milyoner olmak isteseydin neleri yapardın? Milyoner olsaydın neleri yapardın?
Şeye giderdim, Mekke'ye giderdim.
Evet, Mekke'ye gidelim.
Değişik bir cevaptı.
Yo. Gideceğim. Bir de bir de babamın memleketine gitmek isterdim. Ağrı'ya gitmek isterdim.
Ha.
Ben şimdi sana
Var ya, senin bu ablam mı? Benle bir de Ahmet abi benle ikide bir dalga geçiyordu. Instagram diyordum, benle dalga geçiyorlardı.
Ya! <laughs> Hatırladın mı o günleri?
Evet. Bir de Ağrı diyordum, ikide bir bana bulaşıyordunuz.
Ahlı.
Bak yine diyor.
Arkadaşlar yanımda şey Nur ablam da var.
Dedim en sevmediğin ablan kim, dedi ki eee, Şeyma bir de Nisa.
Nisa.
En sevdiğim dedim, dedi ki Havva.
Anne ben geldim söyleyeyim.
Bir de Fatima.
Havva bir de Havva bir de Ni Fatima.
Bir de Fat- Fatima.
Durmayın bence.
İki tane.
Seni söylemedim çünkü sadece iki tane söyleme hakkı verdi.
<laughs>
Ya beni suçlama.
Tamam şey, şey şimdi Şevval oynasın sonra ben oynayayım, bence bitirelim. Çok uzun oldu ya.
Aynen bu video çok uzun oldu.
Ahmet abinin ayağına biliyor musun? Şey battı. Çivi.
Bilmiyorum.
Ortaya battı.
Evet.
Dünyanın en mükemmel sorusu yani I Q'yu harcamak için.
Benim onlardan hiç haberim yok ki.
Evet söyle.
Konuşmuyorum onlarla.
Tamam geliyor.
Bilmiyor musun ablacığım?
Bilmiyorum.
Şimdi bak bu
En son
Oldu.
soru çok zor olacak.
bildiğimde
Ayrıl, yolumu ayrıl, ayıralı çok oldu.
Yani
niye ki?
hazır mısın?
Bir buçuk sene oldu Diloş.
Roblox'ta en sevdiğin oyun ne?
Oha.
Oldu.
Roblox'ta en sevdiğin oyun.
Bilmiyorum. Olmuyordu dedim.
Obby Creator.
Olmuyordu, anlaşmadık.
Obby Creator'da da ımk gibisin.
Hmm. Sen bana nargile içirmiştin. Hala duruyor mu?
Durmuyor abi, dursa eski telefonum kırıldı ya. İçindeki bilgileri alamadım.
Oo canıma da değsin. <laughs> Abime gösterdim. Abim diyordu ki babama söyleyeceğim.
Ben babana söyledim ki
Büyük dalga geliyor.
Şimdi
kızmasın diye söylemiştim.
Şevval büyük dalga geliyor.
Kızdı mı?
büyük
Büyük dalga geliyor.
O yüzden o bana diyordu şey.
Güldü.
Tamam. Yanlış yanlış alarmış.
Güldü güldü. Babana söyledim, arada getirecek seni buraya.
Diloş, hadi soru sor bana.
Sen bak bir şey söyleyeceğim bak.
Bekliyorum.
Ee, sen dışarı yasak olmadan sonra sen dışarı çık. Biz de dışarı çıkalım gezelim.
Olur.
Atatürk Parkı'na gidelim.
Hatta bugün de gidebiliriz.
Evet. Atatürk Parkı'nı bilmiyor musun?
Olmaz ablacığım, yasak var, siz çıkamazsınız.
Aa doğru ya.
Çok tehlikeli.
Neyse. Evet Diloş, bana soru sor.
Para yemek.
Ne sorayım? Orta. Orta sevdiğin ablam.
Orta sevdiğim ablam.
Çok güzel bir soru buldum.
Ha. Orta sevdiğim ablam.
Hadi.
Abla kulaklarını kapa.
Nur.
Heh, tamam.
Bak sen.
Bana de.
Hayır. E, şimdi Muhammed Yiğit bana soracak.
Şimdi bak soruyorum.
En çok sevdiğim kimmiş onun?
Mükemmelito soru. Yanmanı umursamıyorum söyleyeyim.
Onun mu? En çok sevdiği Havva bir de
Evet.
Şimdi ben de oynayacağım söyleyeyim.
Şeyma.
Tamam durun.
Havva abla hanginiz ben de bilmiyorum ya.
En büyüğü.
En büyük.
En büyüğü.
Evet so- sor.
Şevval, şimdi sen zengin olacaksın, milyoner olacaksın ama ama birisi, birkaç kişinin ölümüne sebep olacaksın. Sonradan da kanser olacaksın. Bunu yapar mıydın?
Hayır.
Yapmazdım.
Yapmazsın bence de yapmaz. Çünkü
Yani bir can kaybına sebep olmak istemezdim.
İki.
biliyor musun?
İki diye düşünüyorum ben.
Bizim artık dükkan bizim değil.
Ha, biliyorum orası fırın oldu. Ay,
Uy.
Fırın.
e, pastane oldu değil mi?
Aa, fırın.
Fırın mı pastane mi?
Hem fırın hem kafe.
Bakın şuradaki adamı görüyor musunuz?
Pastane gibi.
Yüksek yazıyor.
Karadeniz pastanesi gibi.
Ben onun tipine, yani şu tipe bakabilir
He.
İyi.
misin? Bu ne ya? Karton şapka takmış.
Evet Muhammed Yiğit.
Bizim orada yansıtmayı babam vermedi.
Sana soruyorum.
Tamam.
Birinci sınıfa gittiğinde okulu seviyor muydun, sevmiyor muydun?
Nasıl anlamadım. Hani yansıtma vardı ya, maç izliyorlardı.
Hayatımda en nefret ettiğim şeydi.
Onu vermedi.
Vermesin bir zahmet.
Ama televizyonları kiraladı yani abi.
Peki. Diloş, Muhammed Yiğit'e soracaksın şimdi sen.
Bilmiyorum ben hatırlamıyorum.
Anaokulundaki en şey anımı da anlatabilirim.
Anlat.
En utanç verici anımı.
Şeyma abla çok değişmiş ya gördüm seni.
Söyleyeyim mi? En, en utanç verici şeyim. Ben gidiyordum okula.
Saçını boyat.
Anaokuluna gidiyordum. Böyle ağladım ilk gün. Sonra da ikinci günde bir tane öğretmene dedim ki yemek yapabiliyor musun? O da yapab...
Bir bizle dalga geçiyor, hatırladın mı?
Ye... Ben konuşabilir miyim? Yeme...
Konuş bana ne?
Yemek yapabilir miyim diyordum. Sonra da evlenme teklifi etti.
Bence de.
<laughs> Neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Hadi video bitti. Bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.